Yolcu biniyor, parayı uzattıktan sonra araba hareket ederken yolcu hafiften sendeliyor. Buna istinaden yolcu bayağı sinirleniyor. Sonra yolcu sakinleşmeyip şoföre saldırıyor. Yumruklarla vuruyor. Şoförü vurduktan sonra şoför olay büyümesin diye şoför kapısından iniyor, kapıları kilitleyip ön tarafta bekliyor. Sonra olayı çıkartan şahıs camlı kapıyı açıyor şoförün olduğu yerden, sonra çıkıp camlara
Çabuk gel sen, ben saat geldi gideyim. Benim saat oldu, ben çıkayım.
Soracağım hepsine ya. Onu sor. Bak MC yazıyor orada.
Vatandaş yolcu arabaya biniyor. Şoföre sataşıyor, yavaş git, hızlı gittin derken şoför ona diyor yavaş gidiyorum diyor. Bakıyorsun arkasından şoföre yumrukla saldırıyor. Şoför duruyor, kaçıyor, sol kapıyı atlıyor. Arabadan durduruyor arabayı, kaçıyor. Şahıs otomatik kapıya basıyor. O da kaçıyor. Yani bu tip işler şoförlerimizin can güvenliği yani nasıl olacak bilemiyoruz. Yani bunu bir ilgililer, yetkililer, üst kurumlar bize bir yardımcı olsunlar diyoruz. Bu insanlar şaşırdılar ya herhalde. Son zamanlarda nedir bu gündem böyle bilmiyoruz yani. Nasıl olacak? İnsanların psikolojisi mi bozuldu? Ne oldu? Yani herkes birbirine saldırır hale geldi. Kavganın çıktığı şekil herhalde yavaş gittin, hızlı kalktın. Yani arabanın hızlı hareket etmesi veya yavaş hareket etmesinden dolayı böyle bir sürtüşme geçmiş aralarında. O kadar. Arabamızın camına falan vurmuş ama darp raporu alıp almadığını bilmiyorum. Bize gelen bilgiler bu kadar.